Evet arkadaşlar, Engelsiz Macintosh kanalımızdan yeni bir video daha hoş geldiniz. Bugünkü videomuz bir yapay zeka uygulaması olacak arkadaşlar. Yerli, yani yerli yapay zekamız arkadaşlar. Burada yerli yapay zeka uygulaması. Yalnız bu yapay zeka uygulaması çok bir şey yapılamıyor. Sadece yazdıklarınıza cevap veriyor. Yerli bir yapay zeka uygulaması hala eğitilme aşamasında, geliştirilme aşamasında ve iOS, Android uygulamaları yok ve dosya yükleme, resim yükleme, betimletme gibi özelliği de yok. Ama ileride olmayacağı anlamına gelmez. Sizler için bunun anlatımını Mac'te ben yapacağım arkadaşlar. Evet, girelim Safari'ye.
Safari, sekmelere genel bakış, çubuk düzenli, akıllı arama alanı arama yapın veya web sitesine girin. M, H, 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 P, T, H, T, H, P, P, T, T, P, P, M, P, P, tamam, P, M, H, T, H, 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 T, T, P, S, T, H, YouTube, youtube.com, 2 eğik çizgi, seçili, H, U, M, R, U, kumru nokta, A, I. Soru işareti alt çizgi alt çizgi C, C, başlık düzeyi 1, kumru I. Aşağıdaki işlemi tamamlayarak insan olduğunuzu doğrulayın.
Evet, şimdi burada insan olduğumu doğrulamak istiyor arkadaşlar.
Başlık ana içerik.
Şimdi arayüz şu, en başa geliyorum.
Ana içerik. Başlık düzeyi 1, kumru I.
Burada tabi bilmeyenler, zaten Mac kullanmayı bilen arkadaşlar nasıl dolaşacaklarını kendileri seçerler. İster hızlı dolaşım moduyla, ister hareket trackpad moduyla, ister numaratör moduyla gezebilirler arkadaşlar.
Aşağıdaki işlemi tamamlayarak insan olduğunuzu doğrulayın. Widget containing Cloudflare Security Challenge çerçeve.
Burada çerçeveye giriyoruz arkadaşlar, çerçevenin içine.
Gerçek kişi
Yani burada etkileşime giriyoruz çerçeveyle. Shift aşağı ok ya da hızlı dolaşımda sağ ve aşağı ok ya da trackpad'de 9.
Gerçek kişi olduğunuzu doğrulayın. Bağlantı, gerçek kişi olduğunuzu doğrulayın. İşaretli değil, onay kutusu.
Bunu işaretleyeceğiz arkadaşlar.
Soru işaretli. Cloudflare gizlilik madde işareti. Cloudflare gizlilik madde işareti koşullar doğrulanıyor. Mesajınızı buraya yazın.
Evet, şu anda beni doğruladı. Hemen direkt mesajınızı yazın dedi. Önce siteyi bir kısa bir gezelim.
Logo alt çizgi light B335 D311 logo alt mesajınız.
Burada arkadaşlar yeni macOS Tahoe'da bir özellik var. Artık bazı görüntüleri açıklıyor. Hatta açıklamasanız bile yani etiketli görüntülerde mesela içeriği okumak için etkileşime girebiliyorsunuz. Burada mesela gelelim.
Logo alt çizgi light B335 D311 PNG görüntü.
Burada görüntü Shift L yapalım.
Bu öğede görüntü açıklaması yok.
Bazen olabiliyor.
Bu öğede görüntü açıkla. Şunun içinde logo alt çizgi light B335 D311 PNG görüntü tool. Şunun dışında logo.
Burada tool GIF diyor mesela. Burada bazen
Mesajınızı buraya yazın. Metin giriş alanı boş.
buraya devam ediyorum.
Sağ ok, soluk, bağlantı, hakkında SSS, bağlantı, kumru gizlilik boyut, bağlantı, kullanım koşulları, bağlantı, aydınlatma metni, bağlantı, VNGRS tarafından geliştirildi. İletişim için kumru@vngrs.com. Başlık düzeyi 2, uyarı işareti önemli uyarı.
Bakın burada uyarıyı da veriyor.
Kumru bir ChatGPT alternatifi değildir. Son kullanıcıya yönelik değil kurum içi senaryolar için aktif olarak geliştirilmektedir. Henüz versiyon 0, 2, 1'dir ve şu an için yetkinlikleri sınırlıdır. Bu sayfa Kumru'yu sadece denemek için hazırlanmış bir arayüzdür, ürünün kendisi değildir. Sonuçları güncel değildir. Kontrol etmeden çıktılara güvenmeyiniz. Bağlantı, kullanım şartları, virgül, bağlantı, gizlilik boyut ve bağlantı, aydınlatma, niye okudum, kabul ediyorum, düğme.
Burada kabul ediyorum diyorum.
Kabul ediyorum. Kullanılabilir eylem yok. Tarafından geliş. Bağlantı, V, N, bağlantı, aydınlatma metni, logo alt çizgi, logo alt çizgi, light B335 D311 PNG, görüntü. Bağlantı, bağlantı, aydınlat, bağlantı, logo alt, logo alt, şunun için kumru.
Evet, burada görüntüyle etkileşime girdiğimde bakın.
Şunun, şu mesajınızı, logo alt çizgi, light B3.
Vo Shift L yapıyorum.
Algılandı document, olası metin, kumru.
Evet, bakın etiketli görüntüler varsa, yani sitedekiler görüntüleri etiketledilerse
Algılandı document, olası metin, kumru.
VoiceOver artı Shift L tuşuna basarak bunu bir de etkileşime girelim. Bazen
Şunun içinde, tool, image. Mesajınızı buraya, logo alt çizgi, şu kumru, kumru, logo, kumru, kumru.
burada kumru görüntü.
Şunun,
Şimdi arkadaşlar yapay zekamıza mesajı yazalım.
şu mesajınızı buraya yaz. M, E, R, H, B, A, A, R, merhabalar virgül, boşluk, N, I, yumuşak D, E, N, D, Ş, I, Ş, E, H, R, I, N, I, şehrini, T, A, N, R, I, T, I, R, tanıtır, M, I, S, I, N, mısın soru işareti. Mesajınızı yazın, metin giriş alanı.
Evet, burada bekliyorum. Şimdi en başa gidiyorum. Sayfanın en başına Vo artı home.
Başlık düzeyi 1, sohbet. Sohbeti temizle, düğme. Merhabalar, Niğde şehrini tanıtır mısın? 19.49. A, I, görüntü. Merhaba, tabii, memnuniyetle. Niğde ili, İç Anadolu bölgesinin güneydoğusunda yer alan ve köklü bir tarihe sahip bir şehirdir. Türkiye'nin önemli tarım merkezlerinden biridir. Özellikle patates üretimiyle bilinir. Ayrıca Bor ve Niğde arasında yer alan Bor Ovası, hem tarımda hem de sanayide oldukça gelişmiştir. Niğde'nin başlıca ilçeleri. Liste 5 öğe. Merkez Niğde 1-5. Bor 2-5. Altunhisar, Çamardı, Çiftlik, liste son. Tarihte Frigler, Romalılar ve Bizanslılar gibi birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış olan Niğde, Kapadokya'nın önemli kentlerinden biri olarak da bilinir. Ayrıca Niğde Üniversitesi'nin de bulunduğu bir şehir olduğu için genç nüfus oranı yüksektir ve eğitim alanında önemli bir merkezdir. Kısacası Niğde, tarihi, doğası ve kültürel zenginlikleriyle keşfedilmeye değer bir Anadolu şehridir. Bak 19.49. Kısaca 10 mesajınızı 10 kısacası Niğde.
Evet, bir de
19.49 mesajınızı yazın. Metin giriş alanı.
Mesela bir de şunu sorayım.
N I yumuşak D E Niğde H A K K N I N D A hakkın G E L genel B I R L I L E bilgiler V R E R I R verir M I I N misin soru işareti.
Evet.
Küçük veya mesajınızı yazın. 19.50. Kısacası tarihi o mesajınızı yazın. Metin giriş alanı boş.
Bir dakika.
Yukarı ok, soluk, düğme, bağlantı, başlık, merhabalar, Niğde şehrini tanıtır mısın? 19, A, I, merhaba, tabii, Niğde'nin başlıca ilçe, list, merbo, alçak, çi, list, tarihte frigler, ay kız, 10, Niğde hakkında genel bilgiler verir misin?
Evet, burada saate göre vermiş arkadaşlar.
19.50.
19.50.
Kısacası Niğde, 10, Niğde hakkında genel bilgiler verir misin?
Bunu ben yazmışım. Devam ediyor.
19.50. A, I, görüntü. Tabii, memnuniyetle. Niğde, İç Anadolu bölgesinin güneydoğusunda yer alan küçük ve güzel bir Anadolu şehridir. İşte Niğde hakkında genel bilgiler. Coğrafya ve konum. Liste 2 öğe. Niğde, Türkiye'nin güneyinde yer alır. Doğusunda Nevşehir ve Aksaray, güneyinde Mersin, Akdeniz bölgesinde, batısında Konya, İç Anadolu bölgesi bulunur. 1-2. Kapadokya bölgesinin önemli bir parçasıdır. Peri bacaları ve yeraltı şehirleriyle ünlüdür. 2-2. List tarih. Liste 2 öğe. Tarih boyunca Hititlerden Friglere, Romalılardan Bizanslılara kadar birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. 1-2. Osmanlı İmparatorluğu döneminde de önemli bir sancak merkezi olmuştur. 2-2. List ekonomi. Liste 2 öğe. Başlıca geçim kaynağı tarımdır. Özellikle patates üretimiyle bilinir ve bu alanda Türkiye genelinde ilk sıralardadır. 1-2. Sanayi ve ticaret alanında da gelişmeye devam eden bir ekonomiye sahiptir. 2-2. Liste nüfus ve idari yapı. Liste 1 öğe. 2023 yılı verilerine göre Niğde'nin nüfusu yaklaşık 400 bin civarındadır. Liste 5 öğe, düzey 2, merkez ilçesi 1-5, Bor 2-5, Altçamar çiftlik, liste sonu, liste sonu, İlim valisi Yıldız Yıldız Osman Bilgin'dir. Kültürel ve doğal özellikler. Liste 3 öğe, Aladağlar Milli Parkı Yıldız ile doğa turizmine elverişli bir bölgedir. 1-3. Tyana Antik Kenti Yıldız tarihi açıdan çok zengindir. Göltepe Krater Gölü Yıldız. Liste kısacası, tarihi, tarımı, sanayisi ve 10 mesajınızı yazın.
Evet, bayağı geniş bilgiler verdi.
19. Sohbeti temizle.
Burada sohbeti temizleyip yeni alan açacağım. Yani bayağı güzel arkadaşlar. Şunu acaba başka şeylerde
Mesajınızı yazın. Metin giriş alanı.
şunu yazacağım.
S, O, S, A, L, Sosyal, B, I, L, G, I, L, E, R, bilgiler, A, L, A, N, I, N, D, A alanında T, Ü, R, K, I, Y, E, D, E, Türkiye, N, E, N, G, I, B, I gibi, G, E, L, I, Ş, M, E, L, E, R, gelişmeler, O, L, M, U, Ş, U, R, olmuştur eşittir. Soru işareti.
Evet, bunu yazıyorum. Bekliyorum. Bir de böyle sorular soralım.
Başlık düzeyi, sohbeti temizle, sosyal bilgiler alanında Türkiye'de ne gibi gelişmeler olmuştur? 19.52. A, I, görüntü. Tabii, sana Türkiye'de sosyal bilgiler alanında son yıllarda yaşanan bazı önemli gelişmeleri özetleyebilirim.
Birinci müfredat değişiklikleri ve yenilikler. 2005 yılında Milli Eğitim Bakanlığı, MEB tarafından uygulamaya konulan yeni sosyal bilgiler müfredatı, Türkiye'deki en önemli reformlardan biri oldu. Bu programla birlikte eleştirel düşünme, tarih bilinci, vatandaşlık eğitimi, dijital okuryazarlık ve güncel olaylar gibi konulara daha fazla vurgu yapıldı. İkinci dijitalleşme ve e-içerikler. Sosyal bilgiler derslerinde e-içeriklerin kullanımı yaygınlaştı. Dijital eğitim platformları ve EBA, eğitim bilişim ağı, sosyal bilgiler dersleri için interaktif materyaller ve videolar sunmaya başladı. Üçüncü siber güvenlik ve dijital yetkinlik. Son yıllarda 4 ders kitapları, 4. tarih, 5. sosyal bilgi, TR, liste 2 öğe 1. Artırılmış gerçeklik, R ve sanal 2. Proje ve etkinlik odaklı yaklaşımlar, öğren listesi kısaca, Türkiye'de sosyal bilgiler alanı, eleştirel düşünme, 19 mesajınızı yazın.
Evet,
19 sohbeti temiz.
burada sohbeti temizle diyorum çünkü buradaki sohbetlere erişmek için saatleri bulmak lazım. Saatlere göre listeliyor. Keşke başlıklara göre mesela birinci sohbet falan ya da şu sohbet gibi listeleseydi güzel olurdu ama yakında gelişeceğini düşünüyorum. Çünkü şu anda şey yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani kullanıcı adı, e-posta, yani sizden üyelik bilgileri mesela ChatGPT, diğer yapay zekalar gibi üyelik istemiyor. Sadece buradan gelişiyor arkadaşlar. Evet. Mesela şunu soralım.
Mesajınızı yazın. Metin giriş alanı, boş. G, Ö, R, S, E, L, görsel, O, L, U, Ş, T, U, R, A, B, I, L, I, O, R oluşturabiliyor. M, U, S, U, musun. Alt çizgi. Soru işareti.
Evet. Bir de soru sordum.
Başlık.
Bakalım cevap verecek mi?
Görsel oluşturabiliyor musun? 19 A, I, görüp hayır, şu anda görsel oluşturma yeteneğim yok. Ben yalnızca metin tabanlı bir modelim, yani bana yazılı olarak verilen girdileri analiz edip metin olarak cevap üretebiliyorum. Görsel ya da ses işleme özelliğim ise yakın gelecekte eklenecek. Şu anda yalnızca yazılı sorulara ve komutlara cevap verebiliyorum. Yardımcı olabileceğim bir konu varsa sormaktan çekinme, gözlerinin içi gülen kırmızı yanaklı yüz.
Evet, bana güldü. Emoji gönderdi sonuna da.
Sohbeti temizle.
Güzel bir şey.
Mesajınızı
Bir de şunu soralım.
E, N, sen. N, E, R, E, N, D, E, nerede? E, D, E, R, E, B, E, S,
Ne soracaktım?
U, M, U, Kumru, K, I, M, Kim, T, A, R, A, F, I, N, D, A, N tarafı, N, E, R, E, D, E, nerede? T, A, R, S, A, R, L, A, N, D, I. Tasarlandı soru işareti.
Evet, burada bakıyorum.
Başlık.
Burada cevap vermesini bekliyorum.
Sol Kumru Kimte 19 50 A I görüntü. Kumru, VNGRS firması tarafından tamamen sıfırdan, Türkçe için geliştirilmiş bir büyük dil modelidir. Modelin tasarımı, geliştirilmesi ve eğitimi VNGRS'in Data ve AI ekibi tarafından, özellikle Melikşah Türker'in teknik liderliğinde ve Yelda Arı'nın katkılarıyla yürütülmüştür. Kumru'nun mimarisi, Mistral V0.3 ve LLAMA 3 tabanlı, Decoder Only, yalnızca çıktı üreten bir yapıdadır. 7.4 milyar parametreli bu model, uzun bağlam, context length, DCI, 16.000 token, zengin eğitim verisi ve 8 adet Nvidia H200 GPU ile eğitilmiştir.
Evet, yani 8 adet bilmem kaç Nvidia GPU'su, onları bile söylüyor arkadaşlar.
Kısacası, Kumru tamamen Türk mühendisler tarafından, VNGRS Data ve AI ekibi tarafından Türkiye'de geliştirilmiştir.
Evet, yani böyle.
Sohbeti temiz.
Yani kendini geliştiren GPU'lara varana kadar bunu söyleyebiliyor arkadaşlar. Gerçekten. Yani şimdi başlangıçta güzel, arayüz sade. Mesela sohbetlere başlık eklenebilirmiş. Yani tek eksik bulduğum yönü bu olmuştur. Onun dışında ben uygulamadan memnun kaldım arkadaşlar. Yani geliştirilmesi daha tamamlanmayan bir uygulama için tabi bir belki şeyle kıyaslanamayabilir. ChatGPT ile ya da Gemini ile ya da başka yapay zekalarla kıyaslanmayabilir ama sonuçta böyle bir yerli bir yapay zekanın ülkemizde olması gene de güzel bir şey arkadaşlar. İnşallah daha iyi gelişimler dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Ayrıca bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak arkadaşlarınızın, eşinizin, dostunuzun da kanalımıza abone olmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.